Aybüke bebeğin ağlıyor anneciğim. Bebeğin ağlıyor. Onu sallar mısın? Salla hadi salla. Ne yap? Niye ağlıyor acaba? Oyuncak mı istiyordur o? Bir bakalım mı? Hadi gel buraya oturtalım. Bebeğimiz otursun. Ah, hadi müzik çalsın bir tane. Bir tane müzik çalsın. Ah, inek varmış burada.
Bak.
Ah, bebeğimiz ağlamayı bıraktı. Bak gülüyor. Ona masal da okur musun Aybüke? Masal okumak ister misin? Aybüke bebeğine masal okuyor. Hadi oku bakalım. Ah, düğmesini açman lazım bence. Böyle açalım. Vız vız vız. Arı vız vız vız. Başka neler var? Çevirir misin sayfasını? Ah, kırmızı balık. Kırmızı balık varmış orada.
Bak.
Ah, kırmızı balık.
Kuş.
Ne var anneciğim?
Kuşlar.
Kurt mu var? Ayıcıklar var anneciğim orada. Orada çok güzel ayıcıklar varmış.
Bak. Balıklar.
Balıklar da var, evet. Çevirir misin sayfayı? Ah, burada neler var? İnek var burada.
Burada. Kuş.
Bebeğimiz çok sevmiş bunu. Hadi bebeğini yatır da salla. Ne yapsın bebeği? Hadi yatır bebeğini. Bebeğimizin masalını okuduk. Müziğimi dinledik. Kapatalım bunu.
Dog.
Aa, yastık mı yok? Yastığını unutmuşuz.
Anne bak yastık.
Neyse bir şey olmaz. Hadi salla öyle. Öyle salla anneciğim. Hadi ne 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 ne. Uyusun. Uyudu mu acaba? Ah, ses yapmayalım bence değil mi? Uyumuş. Gel kuzucuğunu gezdir hadi gel. Kuzucuğumuzu da arabayla gezdirelim. O da çok sıkılmış. Aa, bu da ağlıyormuş Aybüke. Aa, beni gezdirir misin Aybüke? Gezdirir misin beni? Aa, bana bebek oyuncakları da var. Bebek oyuncağı da var bana. Hah, hadi gezdir bakalım onu.
Lay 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 lay. Ah, burada bebeğimiz de uyudu. Ne yaptı? Ses yapmayalım ona. Aybüke de burada kuzucuğunu gezdiriyormuş. Ya. Evet.
Ama
Sevecek misin sen kuzucuğu? Hadi sev bakalım, kucağına al onu, öp bakalım. Ay çok tatlı bir kuzucukmuş bu. Çok güzelmiş bu. Evet. Hadi arkadaşlarına bay bay yap anneciğim. Sonra abini çağıralım, onunla oyun oynayalım.
Anne, anne şu.
Hadi. Aybüke. Aybüke. Bebeğimiz düştü. İnanmıyorum sana. Kuzucuğumuz düştü. Hüseyin Eren'i çağırır mısın bana? O bize bir sürpriz yapacaktı. Ne sürpriziymiş acaba? Çok merak ediyoruz.
Şunu ne?
Abisi Hüseyin Eren. Gelir misin buraya? Aa, geliyor mu acaba? Bir ses geliyor. Aa, inanmıyorum. Hüseyin Eren kırmızı kamyonetiyle birlikte geldi. Bir tane kutusu var. Aa, kutusunda daha önce aldığı toy boxlarını biriktiriyor. Anneciğim onları topla önce annem. Hadi karışmasın bebeğim, tamam mı?
Arkasına.
Burada da küçük kamyonetin arkasına bir sürü toybox koymuş.
Hadi açalım.
Ah, içinden neler çıkacak acaba?
Anne açalım mı?
Aç anneciğim. Aybuş içinden sadece sakız çıkmasını istiyor. Sakızı çok seviyor.
Mor sakızı.
Hüseyin Eren de sakızı çok seviyor.
Aa, bir tane de kutu.
Evet, kutunun içerisinde bir tane kutu var. Kutuda da oyuncak var. Hüseyin Eren hesap makinesi istiyor ama acaba çıkacak mı? Çok merak ediyoruz.
Önce sakızımı yemeyeceğiz.
Burada Aybüke yeşil. Tamam, önce sakızını ye bakalım. Çiğnemek istiyorsan çiğneyebilirsin.
Bunun ikinci sakız gelmiş yani.
Sakız mı varmış? Aa, sakızın düştü. Oyuncağını aç, ben oyuncağını çok merak ediyorum. Hadi. Önce sakızını al ağzına. Aybüke'ninkine bakalım. Aybüke'ninkinden bizde daha önce olan bir oyuncak çıktı. Buradakinin aynısı maalesef. Ondan 3 tane oldu bizde. <laughs> Seninkinden ne çıktı bakalım mı? Ya 3 tane oldu ya. Bir açsana, çok merak ediyorum. Seninkinde ne var acaba? Hep aynı oyuncaklar çıkıyor ya. Bundan 3 tane oldu. Çok merak ediyorum Hüseyin Eren. Seninkinde ne var?
Bir mutlu.
Hüseyin Eren'inkinde de böyle bir oyuncak çıktı.
O yüzden açmıyorum çünkü
Evet, onu sonra kurarız. Diğerlerine bak.
sakızımı çiğnesem de.
Yo, sakızı Hüseyin Eren sakızını yutma anneciğim. Hadi aç bakalım. Önce kutunu aç. Oyuncağına bir bakalım ne çıktı. Dım dım. Dım dım. Acaba ne çıkacak burada?
Bu ne ya?
Ah, bilmiyorum.
Bu mu sakızı?
Aç bakalım. İnşallah aynı oyuncaklardan çıkmaz. Maalesef yine aynı oyuncak çıktı. <laughs> Bundan 4 tane oldu bizde.
Şimdi sakızımı çiğneyim.
Tamam, sakızını çiğne. Ben de diğerlerini açayım. Ve yine aynı oyuncak. Bundan vardı. Yine bundan çıktı. Onda ne var acaba Hüseyin Eren? Çok merak ediyorum. Çıkmadı mı? Aybüke açtın mı kutunu? <laughs> Sakızı çiğniyor Aybüke. Çıkmıyor mu oğlum?
Dur şöyle.
Evet. Ne çıktı? Bakalım mı?
Silah çıktı, silah.
Aa, bir tane silah çıktı.
Ağzımdaki bitince onun için gibi ha. Bak.
Hüseyin Eren pembe kutuyu da açıyor. Aç bakalım.
Giy.
Aa, ya yine aynısı.
Bak.
Bize daha önce çıkmıştı. Aynısı çıktı. Son kutumuz kaldı. Bir tanecik kaldı. Yeşil kutu. Acaba ondan ne çıkacak? Bence bir daha toybox almayalım ya. Hep aynı oyuncaklar çıktı bize. Hiç güzel oyuncak çıkmadı.
Bugün
Açmamız bitince de araba oyunu oynayacağız, tamam mı?
bak. Bu sefer
Evet, dinliyorum.
biz şey alalım.
Ha, ne alalım anneciğim?
Ne biliyorsun?
Ne alalım?
Bak. Tavuk sırarım.
Evet.
Sonra o mutlu sanırım oraya gidelim.
Bence de öyle gidelim. Çünkü bir sürü para verdik ve hiç hep aynı oyuncaklar çıktı. Boş yere para vermiş olduk. Hadi. Çok heyecanlıyız. Acaba son kutudan ne çıkacak?
Normal böyle açmıyor mu?
Bakayım. Onda ne var? Acaba aynı oyuncak mı çıktı? Bir bakalım.
Aynı oyuncak değil.
Bakayım. Farklı bir oyuncak çıkmış.
Sakızımı çiğnesem ya.
Bu da böyle farklı bir oyuncak.
Böyle çok güzel ya. Öyle. Sakızımı çiğnesem ya. Ha, sakızımı çiğnesem. Ha?
Evet.
Sakız çiğneyim.
Hadi birazcık araba oyunu oynayalım mı?
Evet.
Tamam.
Ağzımda da.
Şimdi şu oyuncaklarını Toy Box'tan çıkanları bunun içerisine koy.
Yürü.
Dökme anneciğim, bir saniye. Hadi bunları topla bir.
Hadi bir sürü oyuncak artık ya.
Ama hep aynı oyuncakların çıktı değil mi? Kaldı kaldı, burada da kaldı.
Nerede?
Tam topladık. Kapağını da kapatalım.
Şunlar. Bunlar.
Onları atalım, onlar çöp.
Ay, şunu bir kokayım ya.
Ver.